Çarpıntım var, ne yapmalıyım diye soracak olursak ne söylersiniz?
Yani niye çarpıntım var sorusuna cevap araması lazım önce. E, çünkü çarpıntının çok basit sebepleri de olabilir. Çok ciddi sebepleri de olabilir. Yani gördüğünüz e, ilk bakışta sizi etkileyen bir beyefendi ya da hanımefendi çarpıntı yapabilir bekarsanız ya da genç birisiyseniz. E, duygusal bir çarpıntı olabilir. Korktuğunuz için kalbiniz çarpabilir. Üzüldüğünüz için kalbiniz çarpabilir. Heyecanlandığınız için kalbiniz çarpabilir. Bunun hiçbir anlamı yok. Olacak. Olmaması zaten anormaldir. Ama bir sağlıksızlık nedeniyle de kalbiniz çarpabilir. Bu sağlıksızlık nedeni şekerinizin düşmesi olabilir. Hızlı çarpar şekeriniz düşünce kalbiniz. Ama kansızlığınız da olabilir. Hızlı çarpmasının nedeni tiroid bezinizin çok çalışması da olabilir. Ya da kalp ritminizdeki bozukluk, kalp elektrik sisteminizdeki aritmi dediğimiz ciddi bir problemin ilk işareti de olabilir. Daha pek çok neden, tansiyonunuzun düşmesi olabilir, ateşinizin yükselmesi olabilir. Yani sizin çarpıntı problemiyle karşılaştığınız zaman yapmanız gereken tek şey bir doktora gitmek.
Nedir?
Benim çarpıntımın nedeni ne? Önemli bir şeydir bu diyebilirse doktorunuz, hayır sizde şu sorun var veya şu testlerin yapılması lazım ya da size yirmi dört saatlik bir kalp incelemesi yapıp ritim kontrolü için bir alet takmam lazım. yirmi dört saat boyunca sizin bütün kalp atımlarınızın içine girip orada kalp atımlarınız ventrikülden yani kalbin karıncık kısmından mı yoksa atriumlardan yani kulakçık kısmından mı çıkıyor?
Hmm.
Elektrik iletim sistemindeki katlanmalar, duraklamalar ya da hızlanmalardan mı oluyor gibi.
Holter mi yapılır, değil mi?
Holter, kalp monitorizasyonu, Holter monitorizasyon dediğimiz şey, yani yirmi dört saatlik kalp ritmi takibi herkeste gerekir mi? Hayır. Yani ben ortalama on çarpıntı vakasıyla karşılaştığım zaman birinde belki ihtiyaç duyduğumu düşünüyorum.
Hmm, herkese gerekmiyor.
Çoğu zaman zaten konuşurken kendini ele veriyor.
Evet.
Yani şeker hastasıyım dediği zaman çarpıntınızla beraber terlemeniz de oluyor mu? Başınız böyle bir içiniz çekiliyor gibi oluyor mu? Evet diyorsa hipoglisemi diyorsunuz. İlacını ayarlıyorsunuz, beslenmenizi ayarlıyorsunuz. Geçiyor. Ya da çarpıntım var çok ciddi ve hiç durmuyor hocam, beş kiloda kilo verdim diyorsa hemen bir T üç, T dört, T S H, tiroid testi istiyorsunuz. Hiç holter molter takmanıza gerek kalmadan işi çözüyorsunuz.